Dormakaba Panik Bar Acil Çıkış Yangın Kapısı kilidi ve dış müdahale kolu ile sizlerleyiz bugün. Dış müdahale kolu ile başlıyoruz. Ürünün kutusunu açtığımızda ürünün içinden kullanım kılavuzu, orta basma demiri ve dış müdahale kolu bu şekilde. Sağ sol yön ayrımı yoktur. Her iki tarafa da çalışılabilir. Buralardan ayarlanır sağ sol yön ayrımı. İçinden vidaları ve orta demiri çıkıyor. Panik bara geldiğimizde panik barda da yine sağ sol yön ayrımı yoktur. Her iki tarafa da kullanılabilir ürün. Bu şekilde. Kullanma kılavuzu. İçinden bağlantı aparatları ve vidaları çıkar. yüz on üç santim orta demir bu şekilde. Ürün kargo verdiğinizde siparişte size orta demir bu şekilde. Kilitler de bu şekilde gelir. Ambalajlı bir şekilde. Dormakaba yangın çıkış kapısı kilidi ve dış müdahale kolu ile sizlerleydik.